Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda ben sizlere iki bin yirmi iki yılı için etwinning okul etiketi almak için nasıl başvuru yapılır, e, ne zaman başvurular başlayacak, kısaca onun hakkında bilgi vermek istiyorum. E, normalde iki bin yirmi bir yılı, yani Şubat ayındaki e, başvurular, e, yirmi bir yılı Şubat ayında normalde başvurular kesilmişti. etwinning okul etiketi almamız için e, tekrardan başlatılacak. E, birçok arkadaşımızın aslında beklediği güzel bir haber. Bu videoyla sizlere kısa bilgi vermek istiyorum. Hemen başlayalım. E, dediğim gibi etwinning okul etiketi e, başvuruları tekrardan başlıyor. Yaklaşık bir, bir buçuk yıldır bir e, beklemedeydik. E, etwinning okul etiketi verilen okullar iki bin on sekizden beri mevcuttu. Birkaç yıllık çalışmadan sonra etwinning Merkezi Destek Servisi, Ulusal Destek Kuruluşlarıyla işbirliği içerisinde başvuru sürecini ve etiketi alma gerekliliğini yeniden düzenlemeye karar verdi. Yani Merkezi Destek Servisi e, yaklaşık e, bir buçuk yıllık bir aradan sonra, bir ya da bir buçuk yıllık bir aradan sonra tekrar e, gerekli düzenlemeleri yaparak tekrar etwinning okul etiketi verilmesine başlayacak. Başvurular iki bin yirmi iki sonbaharında olacak. Muhtemelen de e, Eylül ya da Ekim'i geçeceğini sanmıyorum. Bu süreç için okullarımızın e, başvurularını şimdiden gerekli eksikliklerini tamamlamalarını e, tavsiye ederim. Yani benim görüşümce Eylül'de okullar açılıyor. O süreçte yapmamız gereken iş işlemler olacak. E, muhtemelen e, Ekim ayı gibi e, başvuruların alınacağını tahmin ediyorum. Peki ön koşullarımız nedir diye bakarsak, bir kere e, okulun iki yıldan fazla bir süredir eTwinning'e kayıtlı olması lazım. Yani son tarih bir sıfır dokuz iki bin yirmi veya öncesinden e, okulun etwinning e, portalında kayıtlı olması lazım. Yani iki bin yirmiden sonra kayıtlıysak otomatikmen birinci şartı sağlamadığımız için başvurumuz elenir. Diğer bir şartımız ise, bu yeni bir şart aslında, e, okulun sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinden bu yana projelerde, mesleki gelişimde veya diğer etwinning aktivitelerde yer almış en az üç etwinning öğretmeni olmalı. Eskiki başvurularda bu iki idi. Bu yılın iki bin yirmi ikinin şartlarında en az üç öğretmenin aktif olarak etwinning portalını kullanması lazım. Yani sizin yanınızda e, en az iki öğretmenin de iki bin yirmi bir şey iki bin yirmi tarihinden beri Normalde portala kayıtlı olması lazım. Diğer bir en önemli şartlardan bir tanesi e, okul iki sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi tarihinden beri ulusal kalite, kalite etiketi verilen en az bir etwinning Avrupa projesinde yer almış olması şarttır. Yani normalde bir kere e, bir projeniz olacak. Onun da en az ulusal kalite etiketi almış olacak ve bu kalite etiketi de Avrupa projesi olması lazım. Bunlar bilmemiz gereken en önemli şartlardan bir tanesi. Başvuru süreci daha açıklanmadı. Hani nereden başvurulacak, ne gibi e, hani siteden başvuracağız. Onun yanında bu üç şartın yanında ekstradan istenen ne gibi şartlar var? Onlarla ilgili henüz daha bir açıklama yok. Peki etwinning okul etiketine başvurduk. Diyelim bu üç şartı sağladık. Bize ne gibi faydalar olacak? Onlar hakkında da biraz e, ondan da bahsedelim. E, öncelikli olarak etwinning okul etiketi nedir? etwinning okulları, yani etwinning okul etiketini almış okullar, tüm okulların eTwinning'den nasıl faydalanabilecekleriyle ilgili güzel örneklerdir. Yani rol model okul olmaktadır. İmajı yüksek okuldur. etwinning değerlerini ve pedagojisini tanıtmada aktif rol oynarlar. E, yerel topluluklar için birer referans noktasıdır ve diğer okullar için rol model teşkil ederler. Yani bunlar e, aslında çok genel anlamda tariflerdir. Peki e, esas daha detaya indiğimiz zaman bir etwinning e, okul etiketi alırsak bize ne faydası olur? Unutmayalım, eğer Erasmus Plus çalışmalarda yapıyorsak e, bunlar için kesinlikle çok faydalı olacaktır. Erasmus K yüz yirmi iki, iki yüz on, iki yüz yirmi, K A yüz elli iki, yüz elli üç gibi gençlik projelerinin başarılı olacağı anlamına gelmektedir. Yani siz etwinning okulu oluyorsanız otomatikmen Erasmus K bir, K iki ve gençlik projeleri için bonus puan alacaksınız demektir. Projeniz çok dizaynı kötü değilse, en az orta seviyedeyse bu bonus puanla mutlaka projeleriniz geçecek anlamına gelmektedir. Unutmayın, eTwinning'e dokunan Erasmus projelerinde de başarılı olur ki siz etwinning okula etiket alıyorsanız en yüksek ödülü almış olacaksınız. Bu anlamda da etwinning projelerinde de mutlaka başarılı olacağınız anlamına gelmektedir. Diğer bir şey ise özellikle öğretmen arkadaşlarımızın şahsi başvuru yapabilecekleri Ulusal Ajans'ın T C web sayfasında T C A'ler vardır. Yani e, eğitimler var. Onlara da e, başvuru yaparsanız, bu özelliğinizi belirtirseniz onda da başarılı olacağınız, yani başvurularınızın geçeceği anlamına gelmektedir. Mesleki alanda diğer bir şeyimiz ise mesleki alanda bizlere puan olarak e, geri dönüşümü mutlaka olacaktır. Özellikle iki bin yirmi iki ya da yirmi üç yılının e, başlarında e, öğretmen mesleki kariyer gelişimi e, projesi var. Bu kapsamda da mutlaka bunlar değerlendirilecektir. Diğer bir avantajı ise çalıştaylara, örneğin etwinning çalıştayları olmakta yıllık, ona davet edilme şansını yakalayacağız. Ee, yeni başvuru prosedürü etwinning Okulları misyonunun ilkelerini vurgulayacak ve öğretmenlerin misyonunun temel değerlerini okulun nasıl uyguladığını veya uygulama e, da uygulayacağını kanıtlamaları gerekmektedir. Yani başvuru konusunda e, genel anlamda tek yani birkaç cümleler var. Onları da okuyayım sizlere. etwinning okullarının ortak liderlik taahhütleri vardır. etwinning okulları işbirliğine, paylaşıma ve ekip çalışmasına güçlü bağlılık gösterir. Zaten bunların ispatını sizden isteyecek. etwinning okullar öğrencilerin, öğrenciler değişiminin temsilcileridir. etwinning okulları diğer okullar için birer modeldir. etwinning okulları kapsayıcı ve yenilikçi öğrenen kuruluşlardır. Yani bunların zaten bu maddeler aslında daha sonra detaylandırılacak. Daha sonra sizden bu maddeleri ispatlayıcı belgeler istenecek. Onun da dediğim gibi iki bin yirmi iki sonbahar ayında, muhtemelen Ekim ayında bizlerden başvurular alınacak. Ee, ne gibi belgeler istenecek onları da göreceğiz. etwinning okullarında e, yani yine isteyecek e, bizden şartlar, yani o ana şartın yanında İnterneti bilinçli kullanır. Bununla ilgili dokümanlar isteyebilirler. Özellikle güvenlik konusunda. Öğretmen grubu arasında aktif işbirliği. Farklı sınıflarda öğrenci grupları projelerde yer alır. Bununla ilgili ispatlar istenebilir. Öğretmenler eğitim etkinliklerine katılabilir. Yani herhangi bir etwinning portalını öğretmenler acaba eğitim olarak kullandı mı, kullanmadı mı? Bunların dediğim gibi sizlerden ispatını isteyebilirler. etwinning katılım, etwinning'e katılım her yerde açıkça görülmektedir. etwinning tanıtım etkinlikleri bölgesel yerel düzeyde yapılmaktadır. Yani bunlar bizden daha sonra istenecek detaylı bilgiler.
Ee, yine e, aşağıdaki alanlarda lider olarak tanınırlar demişiz. eTwinning okullarında dijital uygulamalar ve güvenlik uygulamaları, hani bahsetmiştim biraz önce. Pedagojik, pedagoloji, pedagojiye yenilikçi ve yaratıcı yaklaşımlar, personel sürekli mesleki gelişimi teşvik edilmesi, personel ve öğrencilerle gerçekten işbirliği, öğrenme uygulamalarının teşvik edilmesi gibi belgeleri bizden istenecek. Bunları ne yapmamız lazım? Şimdiden eğer bir çalışma varsa geçmiş yılların etwinning e, okullarına bakıp ya da şartlarına bakıp şimdiden çalışmamızı sürdürebiliriz. Ee, ne demiş? Son bir şey var. Ödülü okulların, ödüllü okulların personeli ve müdürleri özel mesleki gelişim programlarına katılmayı teşvik edilir ve iyi uygulamaları paylaşmak, işbirliği yapmak ve belirli çevrimiçi etkinliklere katılmak için bir etwinning grubunun bir parçası olabilirler. Yani bunlar ince detaylarımız. Kısaca tekrar özet geçer isek mutlaka bu üç maddenin şartının sağlanması lazım. Daha sonra e-güvenlikle ilgili olarak okul arası işbirliği, aynı zamanda projemizin tanıtıp tanıtılmadığı etkinlikle ilgili olarak diğer maddeleri bizden isteyecekler. Şimdiden çalışmaya başlayabilirsiniz. Güzel bir haber. Dediğim gibi iki bin yirmi iki sonbaharında etwinning okulları tekrar açılacak. Onunla ilgili tekrar açılır ise yani özel şartlar ya da başvuru formu nasıl doldurur, onlarla ilgili de video çekerim. Buradan yayınlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolaylıklar sizlere olsun.